Bu sorunun cevaplanmasında öncelikle mezheplerin ortaya çıkış gerekçelerini incelememiz gerekir. Öncelikle şunu ifade etmemiz gerekir. Resulullah Efendimiz döneminde zaten bir fıkhın, İslam'ın yaşanmasında bir görüş ayrılığı yoktu. Olması da mümkün değildi. Çünkü belli bir mesele ortaya çıktığında sahabeler Resulullah Efendimiz'e gidip soruyorlardı. Resulullah Efendimiz ona göre hükmü beyan ediyordu. Yahut herhangi bir hüküm yoksa ayet-i kerime vasıtasıyla yine hüküm nazil oluyordu. Dolayısıyla sahabenin Peygamber Efendimiz döneminde bir görüş ayrılığına gitmesi zaten mümkün değildi. Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra esasında mezheplerin oluştuğunu görüyoruz. Bunun da temel sebebi artık sahabe efendilerimizin, tabiundan gelen alimlerin yeni meseleler ortaya çıktıkça bu meselelerin fıkhi açıdan cevabında Resulullah'a doğrudan başvurma imkanının kalmamasıdır. Dolayısıyla fıkıh alimlerinin doğrudan Resulullah'a başvurma imkanı kalmaması sebebiyle içtihat ettiklerini ve bu içtihatlarında da farklı yorumlamalara gitmek suretiyle mezheplerin teşekkül ettiğini görüyoruz. Şimdi biz doğrudan bugünün şartlar açısından düşünerek cevap verelim. Bugün bir kişi doğrudan Kur'an'a ve sünnete yönelerek bir anlama faaliyetiyle ibadetlerini yapabilir mi? Öncelikle bunun cevabında mezhep alimlerin yaptığı içtihat faaliyetine bakmamız gerekir. Burada Kur'an'a yöneldikleri zaman, Kur'an'dan bir hüküm çıkaracakları zaman mezhep alimleri öncelikle Kur'an'ın elfazını analiz ediyorlardı. Ulumul Kur'an dediğimiz Kur'an ilimlerine hakimlerdi ve tüm ayetlerin her bir lafzın muhkemini mücmelinden ayırmak suretiyle, açığını kapalısından ayırmak suretiyle ayetleri tek tek analiz ediyorlardı. Dolayısıyla bugün için Kur'an'a yönelmek istediğimizde derin bir Arapça bilgisine sahip miyiz? Onu sormamız gerekir. İkinci olarak yine sünnet malzemesini değerlendirirken de her bir hadisin sahihini haseninden, hasenini zayıfından ayırmak suretiyle yine ravilerin durumunu, adil olup olmadıklarını, rivayetlerinin güvenilir olup olmadığını analiz etmek suretiyle sünnet malzemesine yaklaşıyorlardı. Kur'an ve sünnette bir bilgi bulunamadığı zaman da sahabelerin görüşlerine başvuruyorlardı. Burada yine sahabe sözlerinin fıkhi bir dayanak olarak alınması konusunda ise sahabenin Resulullah Efendimiz'e yakınlığı, Resulullah Efendimiz'den kaç rivayette bulunduğu, yine fakih bir sahabe olup olmadığı da önem arz ediyordu. Dolayısıyla bugün açısından yine baktığımızda yeterince Kur'an bilgisine sahip mi? Kur'an'a yönelecek kişi yine yeterince sünnet bilgisine, tabakatür rical dediğimiz tabakat bilgisine sahip mi? Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Dördüncü olarak içtihat edecekleri zaman da yine mezhep uleması belli bir metodoloji çerçevesinde içtihat etmekteydiler. O akıl yürütme faaliyetini gelişigüzel değil, belli bir metotla yapmaktaydılar. Dolayısıyla bugün açısından baktığımızda biz doğrudan Kur'an ve sünnete yönelerek hüküm çıkarabilir miyiz sorusuna cevap olarak aslında toplumumuzun büyük çoğunluğu bu donanımdan yoksun.
Dolayısıyla bizim için mezhepler elzem, belli bir mezhebe bağlı kalmaksızın ibadetlerimizi yapmamız, sahih şekilde yapmamız mümkün değildir kısacası. Bunu ifade edebiliriz. Bunu belki şu örneğe benzetebiliriz. Bir matematik problemini çözmek istediğimizde önümüzde iki farklı formül konulursa biz bu problemi bu iki formülden birini kullanmak suretiyle çözeriz, değil mi? Yani üçüncü bir formül üretme ihtiyacı hissetmeyiz. Neden? Çünkü zaten önümüzde formüller konulmuştur. Bunlardan birini seçmek suretiyle doğru çözüme ulaşırız. Mezheplerde aynı bu şekildedir. Bizim ibadetlerimizi sahih şekilde yapabilmemiz için aslında önümüze konulan formüller gibidir. Bizim burada yeniden formül üretmeye ihtiyacımız yoktur. Aslında Resulullah Efendimiz'den sonraki dönemlerde görüş beyan eden alimlerin hepsinin görüşü mezhepleşmemiş. Mezhepleşmesi için esasında öncelikle Kur'an ve sünnetin ana çerçevesi içerisinde mi bu görüş, ona bakılır. Yine ikinci olarak da o görüş beyan eden alimin öğrencisi varsa, o görüşünü telif ettiyse, yaygınlaştırdıysa mezhepleşmiş olur. Dolayısıyla burada dört hak mezhep dediğimiz sünni mezheplerin hepsinin Kur'an ve sünnetin ana çerçevesi içerisinde kaldığını ifade edebiliriz. Bunun dışında kalan sünni olmayan mezhepler sünni Müslümanlar için bir bağlayıcılığı yoktur. Öncelikle şunu ifade edelim. Bir mezhebin helal kıldığını diğerinin haram kılması aslında doğru bir ifadelendirme değil. Çünkü dört hak mezhep temelde Kur'an ve sünnetin açık beyanında birleşir. Dolayısıyla helaller ve haramlar konusunda Kur'an ve sünnetin açık beyanı neyse dört mezhep onda zaten ittifak halindedir. Bir meseleye haram hükmü verebilmemiz için öncelikle ayet-i kerime ile sabit olduysa ayetin açık ifadesinin bulunması gerekir. Yine sünnet ile sabit olduysa sünnet hakkında hadisin net şekilde sabit olduğunu biz bilmemiz ve o hadis lafzındaki ifadelerinde açık ve anlaşılır olması gerekir. Buna subutu kat'i ve dalaleti kat'i denir. Dolayısıyla bu şekilde gelen hükümler aslında bizi haram sonucuna ulaştırır ve haramlar noktasında dört mezhep birleşmektedir. Bu konuda herhangi bir ihtilaf yoktur. İhtilaf nerededir? Aslında Kur'an-ı Kerim'de anlamı net olarak anlaşılamayan ayet-i kerimelerde yahut sünnette net şekilde sabit olmayan yahut anlamı net şekilde anlaşılamayan ifadelerde ihtilaf vardır. Bu da Kur'an ve sünnetin temel çerçevesine zarar vermez. Ayrıntılarda ihtilaf vardır ve bu ihtilafı da haram yahut helal şeklinde adlandırmamız metodolojik açıdan doğru olmaz. Tek mezhep olsaydı, tek bir yorum olsaydı belli zaruret durumlarında bizim başvurabileceğimiz bir alternatifimiz olmazdı. Dolayısıyla bugün ibadetlerimizi yapma noktasında hangi mezhebe müntesipsek o mezhebin kural ve kaideleri çerçevesinde yapmamız gerekmektedir. Belli zorunluluk hallerinde ise hocalara danışmak suretiyle farklı bir mezhebin hükmü o zaruret giderilene kadar uygulanabilir. Bu mümkündür. Onun dışında ibadetlerimizin genel çerçevesi müntesip olduğumuz mezhebin kural ve kaideleri çerçevesi dahilinde olmak durumundadır. Herhangi bir mezhebe bağlı kalmaksızın sahih şekilde ibadetlerimizi geçerli şekilde yerine getirebilmek mümkün değildir.